So whenever you feel ready, you can start with your general opinions about the game.
Or maybe we start with questions. Well, okay. No, yeah. Okay. No, no. Okay.
Yes.
Okay. Um, poor game for, for us. Um, Efes played with, uh, with more energy from the minute one uh, to the end. We have some, some good moments in the second quarter, but um, today wasn't uh, a day that we feel that we have the option to win. Um, we received so many easy baskets. Um, we didn't control the defensive rebound, um, and we didn't play it in, in our rhythm uh, almost in any moment.
Ee, kendi adımıza zayıf, kötü bir maçtı. Ee, Efes birinci dakikadan kırkıncı dakikaya kadar çok daha fazla enerjiyle mücadele etti. Aslında ikinci çeyrekte e, iyi de bir momentum yakalamış gibi gözüküyorduk. E, ama bir türlü bugün kazanma formülünü bulamadık. E, çok kolay basketlere izin verdik, e, rebound verdik ve günün sonunda kaybettik.
Stop Press Media Bureau Topuz. Coach, um, firstly, I would like to wish a healthy process for the remainder of the season. Uh, apart from Nate Rivers, you couldn't get enough contribution from your all of players, rest, rest of the players on both sides of the game, offensively and defensively. In which details you couldn't resist against Efes team?
¿Cuál, cuál es lo que dijo al final del?
¿En qué detalles debemos mejorar para
Ah, no, I think um, I, I don't put the, the focus in, in individual, individual uh, performance. I think uh, as a team, um, our team defense and our, our way to share the ball today wasn't enough good, and um, that could happen. That could happen. We are playing uh, every, every two days, and it's difficult to prepare um, mentally for, uh, for, for each one. Okay, and then I think um, today we didn't play good, and we have some problems that, that we know, and we know. And um, some days it's more clear these problems, other days looks that because we win or because we don't want to see the problems. And then, mm, okay, but days like today, uh, our problems was, was very clear, and, and we need to, to live with this, and for sure try to improve. It's difficult to improve because we don't have enough time or enough uh, practice to, to improve this situation. But, uh, okay, competition doesn't stop, and, and we need to, to try to, to prepare for the next.
Soru Nate Rivers'ın e, takımdaki en çok kat-, hem ofansif hem defansif anlamda en çok katkı veren oyuncu olmasıyla ilgiliydi. E, bununla ilgili ne düşündüğünü sordu e, koça. Koç, e, bireysel performanslara yüklemek istemiyorum. E, bireysel performanslardan çok fazla bahsetmek istemiyorum bugünkü maçla ilgili. E, hem ofansta hem e, top paylaşımında hem e, savunmada e, iyi olmadığımızı düşünüyorum. Mental olarak da e, bugün pek iyi değildik. İyi oynamadık ve bazı problemlerimiz var. Bunları e, reddedemeyiz. E, bazı günler iyi oynadığımızda bu, e, iyi oynadığımızı düşünüyoruz maç kazandığımızda ve problemleri görmüyoruz. Ama muhakkak problemleri geliştirmeye çalışmalıyız. Ama gördüğünüz gibi pek de zamanımız yok ve mücadele e, durmaksızın devam ediyor.
Sorry for the loss. Uh, at this, in the starting lineup, you have decided with two, uh, decided to play with two centers, which are Neil Sako and Jaime Padilla, uh, which went unsuccessful actually. But what was the main reason of this choice?
Uh-huh. ¿Que por qué hemos empezado con, con estos?
Maravilla Gonzalo?
There are two very good players, and uh, this is, is they are in our roster, and, and, and they are very important for us. And now we can say uh, after this game that everything is shit, but I think we are in the at this point. I don't know what happened in the future, but with this with these players we are in the top eight uh, at the competition. Not not all the teams can say the same, uh, and we need to to keep doing, to believe in, in ourselves and uh, trying to improve, to criticize ourselves. But uh, we can we can say that after uh, as, uh, a hard loss, that everything is, is wrong, because I think that that's not the reality.
Soru, e, başlangıç kadronuzda iki, iki e, pivot oyuncusuyla beraber başlamıştınız. Jaime Pradilla ve Neal Sato'yla. E, bunun nedeni neydi şeklindeydi. E, koçun cevabı ise şu şekilde. İkisi de çok iyi oyuncu ve bizim kadromuzda bulunuyorlar. Çok da önemliler. E, bu oyuncu grubuyla ilk sekizdeyiz. E, kendimizi eleştirmeli ve hatalarımızdan ders çıkartmalıyız. Böyle bir e, zor galibiyetten sonra. Thank you very much.
Okay, thank you.
Well, first of all, congratulate my players for the victory.
Öncelikle galibiyetten dolayı oyuncularımı tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum.
Okay, um, for sure, winning is much better than losing.
Elbette kazanmak kaybetmekten çok daha iyi.
But I think uh, today we put a lot of effort on the floor.
Ama bugün özellikle sahaya çok büyük bir efor yansıttığımızı düşünüyorum.
For sure, I'm very demanding coach.
Elbette ben beklentileri son derece yüksek olan bir koçum.
And I don't think we play, let's say, a great game,
Ve bana soracak olursanız belki harika bir maç çıkarmadık.
but we were solid from the first minute.
Ama birinci dakikadan itibaren sağlam bir oyun ortaya koyduk.
Uh, we recover uh, a little bit the tone that we need to be competitive.
Bizim rekabetçi olabilmemiz için belki de tam olarak yansıtmamız gereken tonu ortaya koyamamış olsak da
Despite it, we had in front of us a team that plays with a lot of energy, pace, and very dangerous from the three-point line.
ve özellikle de enerjisi son derece yüksek, yüksek, son derece hızlı basketbol oynayan ve üç sayının gerisinden çok tehlikeli bir takıma karşı oynadığımızı da unutmuyor olmamız lazım.
Finish. Congratulate my team,
Yorumlarım bu kadar. Takımımı tebrik ediyorum
and for sure happy for the victory.
ve elbette galibiyetten dolayı da mutluyum. Questions please, English or Turkish. Once we are finished with English or Turkish questions, then we can continue with Spanish questions if you want to.
Buğra Topuz, Top Press Media. Coach, firstly, congratulations in your language, enhorabuena.
Thank you. Enhorabuena.
Uh, I hope you can keep it this uh, winning streak as much as possible.
Mm-hmm.
Uh, before your arrival, Anadolu Efes had a three-game loss streak, and after your uh, arrival, uh, you broke this process with Žalgiris Kaunas away game.
Yeah. Yeah.
But after that match, unfortunately, we can consider nine-game losing streak, uh, especially after Merkezefendi game. Uh, how do you uh, prepare your team in mentally? Because every player uh, stepping into court had great confidence, mm-hmm. and it reflected on the game quality and also scoreboard as well. How do you evaluate?
Yeah.
Öncelikle e, tebrik etmek istiyorum sizi ve koçu kendi dilinde de tebrik ettiler. E, siz Anadolu Efes'in baş antrenörü olmadan önce üç maçlık bir mağlubiyet serisi vardı. Siz ilk maçınızda deplasmanda Žalgiris'e karşı kabul et, e, galip gelmeyi başardınız. Ama sonrasında da dokuz maçlık bir mağlubiyet serisi vardı Anadolu Efes'in. Özellikle Merkez Efendi mağlubiyetinden sonra mental anlamda oyuncuları nasıl hazırlamayı başardınız? Her bir oyuncunun gerçekten de son derece özgüveni yüksekti ve bu özgüven yüksekliği de oyuna ciddi anlamda olumlu bir şekilde yansıdı. Nasıl değerlendirirsiniz bu durumu?
Okay, there is a Spanish football coach, not a Spanish, Argentinian,
Bir Arjantinli futbol teknik direktörü vardır.
that says that, um, football is a state of mind.
Futbol tamamen zihninizin durumuyla ilgili bir spordur der.
Okay. Uh, When he says that,
Ve bunu söylerken de
he, he means that winning looks or makes everything easier. You win confidence, you're hurt, but you're not hurt, you feel good. Um, like looks, for media, for you, looks like everything is okay because you won.
ve kazanmak işte özgüven kazandırır. Her şey iyiymiş gibi gözükür. Sakatlık yaşarsınız, sakatlığı unutturur. Medya mensupların bir anda havası değişir. Her şey bir anda olumlu bir havaya bürünür kazandığınızda.
But reality is not like this,
Ama aslına bakarsanız gerçeklik tam da böyle değildir.
because um, there is a lot of work behind, and sometimes winning or losing cannot be only the thing that judges your job.
Ve bunun arkasında çok fazla ciddi bir çalışma vardır ve aslında sizin işinizi belirleyen tek şey de sadece galibiyetler ve mağlubiyetler değildir.
I'm gonna put you some examples. If Jordan Lloyd makes the three-pointer here against Dubai, and um,
Birkaç örnek vereyim size. Mesela o Jordan Lloyd Dubai'ye karşı o üç sayılık basketi bulabilseydi.
if Roland Smith makes two free throws in Asvel, uh,
Asvel'de o iki serbest atış atı başarılı olabilseydi.
okay? So at the end, all those details make different. We can talk a lot about these things. Those differ-, those differences make a lot of difference on your team,
İşte bu detaylar ki saatlerce konuşabiliriz belki bu detaylar hakkında, takımınızla ilgili farkı yaratan şeylerdir.
on judging your, your players, even judging your players.
Ve tatı, e, oyuncularınızı değerlendirme noktasından e, özellikle baktığınızda.
For me, besides that, it's very important that the team shows courage from the beginning. You can play good or bad,
Benim için benim için çok daha önemli olan bir şey var ki oyunun maçın başından itibaren oyuncularınızın cesaretini sahaya koymuş olmaları.
but that courage, it's translated also to the media, to the fans. It's normal.
Bu bazen iyi bazen de kötü olabilir ama bu cesaret mutlaka hem basın mensuplarına da yansır, hem tribündeki taraftarlara da yansır ve işin doğal olanı da budur zaten.
Okay, there is a Spanish news, uh, journalist here, and in Spanish we say this. I will translate.
Bir İspanyol basın mensubu da var aramızda. Ben İspanyolca nasıl söylediğimizi önce İspanyolca söyleyeceğim, sonra da çevirisini yapacağım.
Okay. In Spain, when you go to the military, it was mandatory. They give you um, like a card because you went to the military. And they say, valor. Valor is, uh, how do you call valor?
İspanya'da zorunlu askerlik hizmetinizi yaparken size bir kart verirler ve buna valor denir.
Valor is courage, let's say, courage.
O valor da cesaret anlamına gelir.
You know what it says down there after valor? It says, se supone. It means it's supposed.
Cesaret. Yani varsayıyoruz ki cesursun.
¿No? Esto in Spanish is like this. El valor, se supone.
Yani İspanyolca'da böyledir. Cesursun diye varsayıyoruz.
Okay, for me, courage, you have to show it every day.
Benim içinse o cesareti her gün be gün göstermek durumundasınızdır.
For sure it's easier when you feel good, when you win, when, but,
Tabii ki iyi hissettiğinizde, galibiyetler üst üste geldiğinde bu çok daha kolaydır ama
but for sure, el valor se supone.
ama cesaret, cesur olduğunu varsayıyoruz.
Thank you, coach.
Teşekkürler. Any other questions? Spanish questions, please.
You want me to translate the question? I'll translate the question.
Eh, Pablo, buenas noches, enhorabuena por la, por la victoria.
Buenas noches.
Eh, este partido, por si alguien tenía alguna duda, demuestra que esta Euroliga es, es durísima en cada, en cada partido. Queda un tercio de competición. Hay equipos que están eh, luchando por ese eh, eh, play-in, el top ocho, hay equipos que lo estáis pasando mal en la clasificación, pero esto demuestra que, que en cada partido el contador va, va, va a cero. La clave para vosotros ha sido, Pablo, quitarle ese juego alegre a, a Valencia Basket que, que estás viendo durante toda la temporada.
Sí.
¿Ha sido la clave?
Bueno, todos los equipos tienen. Okay, uh, he's asking me a little bit how the EuroLeague is. Uh, okay, okay. So he's asking me a little bit how is the EuroLeague and how difficult it is to match up. Okay. Um, I answer in Spanish. Okay. Eh, la Euroliga es muy competitiva. Estamos hablando de los mejores equipos de Europa. Cuando te enfrentas con los mejores equipos de Europa, es muy difícil que puedas ganar todos los partidos. Muy difícil. Porque, eh, digamos que en los años que llevo entrenando en la Euroliga, cuando te llega el calendario en julio, si haces este creo que le voy a ganar, este creo que le voy a perder, este puedo ganarle, este puedo perderle, creo que no acertaríamos. Eh, porque además, esta competición, y más este año, es muy complicada, con muchos equipos, dobles jornadas, con lo cual, mmm, bueno, si te despistas, si se te lesionan jugadores, eh, si crees que vas a ganar y no sales concentrado, la liga te castiga. Y además te castiga muy rápido. En un mes pierdes, nosotros llevamos perdidos nueve partidos seguidos, nueve partidos seguidos. Yo sinceramente me dices, no, casi no me ha dado ni tiempo a verlos y hemos perdido nueve seguidos.
Bueno, es que la competición es muy rápida, muy exigente. Entonces yo soy de los que creo en los que para ser campeón de la Euroliga tienes que estar bien durante mucho tiempo. Porque además luego vas a tener que jugar un playoff contra un gran equipo y luego una Final Four, que son prácticamente dos finales. Con lo cual, ese es el mérito de esta competición. Uh, bueno, probablemente la pregunta que me la haces hoy es porque el Valencia creo que está haciendo una gran temporada, ha venido al campo del último clasificado y da la sensación de que no ha podido casi ni competir porque nosotros hemos hecho un gran partido. No sé, esto es lo que tú opinas, ¿no? Bueno, te lo compro, es que te lo tengo que comprar porque... Pero es que la Euroliga es así. Entonces, si ahora mismo viniera Pedro aquí y le dijera, joder, pero ¿cómo habéis perdido en el campo del Efes? Pues te miraría así y te diría, coño, es que el Efes es un equipazo.
Lo ha dicho.
Lo ha dicho. <laughs> Bueno, es que es normal. Entonces, pues si yo voy a Valencia y pierdo con el Valencia, pues yo no voy diciendo, el, al todo lo contrario, es que el Valencia me parece un equipazo. Entonces yo creo que esta Euroliga tiene eso. Translated to English very quick. Um, he's asking me about the EuroLeague, blah, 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 blah. And I said, okay, listen, EuroLeague is very tough. And when you think that you come to the team that is in the bottom of the stand and you think you're gonna win that game, maybe you don't, because all teams are good. And I said, if Pedro comes here, what is he gonna say about Efes? That they're a great team. And he's right. For me, Efes is a great team. But, okay, if you have problems, if you lose confidence, you lose on the last shot, competition doesn't wait for you. So we have to be ready. Us, for sure, as a, as Efes coach, I, I say it, we have to be ready to stay over those problems, because Valencia has to be over those problems. And, and today's game showed, showed that.
Evet, özellikle Euroleague'deki rekabetle ilgili bir soru gelmişti. Ee, ben de şu şekilde kısaca özetlemek adına e, çevirisini yapıyorum dedi koç. E, tüm takımlar tabii ki çok ciddi hazırlanıyor. Rekabete her daim hazır. E, Pedro'nun da e, Anadolu Efes'in çok iyi bir takım olduğuna, bazı sorunlar yaşadığına ama bu zorun, e, sorunların üstesinden gelmek için çok iyi bir mücadele edeceğine dair bir açıklaması olmuştu. E, ben de katılıyorum buna. Euroleague'de mücadele etmek, üst seviyede mücadele ediyor olmak istiyorsanız her zaman her şekilde hazır olmanız gerekiyor her yönüyle. Çok teşekkür ederiz. Thank you. Thank you coach.
Thank you. Thank you.